Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada tablomdan çıkan görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım denk getirirsin. Birinci koşu şartlı dişi. Bir nolu safkan 4 yaşında bu avantajını kullanırsa kalite handikap puanıyla şanslı koşar durumda. Formda safkanda hazır kıta at dediğim atlardan 6 rakip durumunda koşuyorlar. Ben de bunlar çıkıyor. İkinci koşu Maiden dişi 9 nolu safkan AGF çıkmış. Normalde kazanır. Görebildiğim bu. Yani grubun üzerinde bir safkan. Bizdeki maiden dişiler gibi olursa da kayba da gidebiliyorlar ki. Buranın da ilk birinci, ikinci, üçüncü koşularında piyasa sürpriz atlar çok geliyor. Yani normalde tek olur arkadaşlar. Bu safkanı öneririm zaten. Diğer atlar artık yani tek kullanacak arkadaşlara 6, 3, 1, yeni koşan 4, bir Louis Saiz'in atı ara vermiş, bu ata yarar aslında 8 gibi. Şimdi gördüm onu da. Hani yazılabilir, itiraz etmem. Ama tek olacaksa 9 derim ben. Bu tabloda direkt olarak bu ata gidiyor. Ki AGF yani ağırlık bilmezse kazanır. Üçüncü koşu şartlı dişi. Zor bir koşu gördüm burada da. 1 ve 3 nolu safkanlar birbirlerine rakip olarak önereceğim safkanlar. Biri AGF, diğeri sonlarda sürpriz yapan atlardan 3 nolu safkan. Hani koşarsa bir yerlerde olur. Diğer atlar hazır kıta atlar 6, 4, 2, 7, 5. Bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Bir nolu safkan bu AGF'nin hakkını verirse eğer, gerçekten bir galop falan yapmışsa tek dahi olabilir aslına bakarsanız. Avantajı var 4 yaşında kalite handikap puanıyla yine de favori, haklı favori aslında. Eksik koşarsa diğer atlar dediğim 3'ten başlayarak tuttuğunuz atları yazmanızı öneririm. Dördüncü koşu şartlı dişi mücadelede 13 nolu safkan 4 yaşında, bu da avantajlı. Son yarışlarda başarılı. Yakın grup birbirine kalite handikap puanıyla iyi yerlerde bitirebilir. 8 bu atın rakibi gördüm kalite handikap puanıyla. 3, 11, 10, 4 diğer önereceğim safkanlar tuttuğunuz atlar arkadaşlar. AGF'si 5 çıkıyor. 5 nolu safkan. Yakınlar, diğerleri de birbirlerine yakın. Sürpriz çıkartma potansiyeli barındıran bir dişi, şartlı dişi grubu.
Beşinci koşu. Burası da bir şartlı yarış. 5 nolu safkan 2 yarışıyla kalite handikap puanıyla kazanabilir. Ben de favori koşuyu. 2 rakip olur. Kazancı yüksek. Kaliteyi düşürmemiş. O da iyi durumda gördüm. Bir yarışın AGF'si sürprizde kaldı bende. O yüzden de işaretlemek istedim. En azından göstermiş olayım. Tabi diğer atlardan bunlardan tercih ettiğiniz varsa ekleyebilirsiniz. 6. koşu opsiyonel satış koşu şartlı mücadele 5 nolu safkan. Hazır kıta koşan atlar içerisinde kaliteyi düşürmeyen bir at. Formda at gördüm. Kazanabilir. 7'de bir ara var 88 günlük. 3'te ara var. Bunlar AGF almış atlar. Kalite handikap puanları iyi. Yaş avantajları var. Bu atlara benzer bir nolu safkan da buranın sürprizini yapar. Kalite handikap puanıyla gene son yarışıyla gördüğüm kadarıyla değerlendirilebilir. 5-1-7-3 sıralamam bu şekilde oldu şartlı grubu için. 7. koşu şartlı mücadele 1 nolu safkan. Kalite handikap puanıyla da grubun iyi atlarından, hazır kıta atlarından gördüğüm safkan ben de favori koştu. 6, 3 yaşına rağmen AGF almış durumda, rakip öneririm. 4'ü de çok sürpriz olarak önerebileceğim safkanlardan derim. Bu da AGF almıştır. Bu kadardı Gulfstream Park arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.